Ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Adnan Menderes koşusu başladı. 8 numaralı Raymond Reddington 6-7 boy kadar geç başladı koşuya. Orta kulvarda 5 numaralı Emil Kurcak liderliği aldı ama çok ısrar etmedi. Onun gibi çabuk olan 4 numaralı Gracias dolandı geldi, liderliği kaptı. 1,5 boy kadar fark yaptı. Bariyer dibinde 3 numaralı Bolsey Rover, dış kulvarda 1 numaralı Baba Dallas'la ön tarafa atak yaptı. 1200 metre start yeri geçildi. Bunları bir boy kadar geriden 7 numaralı Native Power takibi aldı. 2 boy kadar geride 2 numaralı Black Line, onun hemen bir boy kadar gerisinde 9 numaralı New Melbourne, 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Mountain, 3 boy geride 8 numaralı Raymond Reddington sırasıyla son 800 metreye doğru koşuyor atlar. 1,5 boy farkla 4 numaralı Gracias önde. 1 numaralı Baba Dallas'ın gayretleri var. 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Emil Kurcak, onu 1 boy kadar geriden 7 numaralı Native Power takip ediyor. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Bolsey Rover. 2 boy kadar geride 2 numaralı Black Line. 1,5 boy kadar geride 9 numaralı New Melbourne. Dışında 6 numaralı Mountain, 2,5 boy geride 8 numaralı Raymond Reddington. Adnan Menderes koşusunda son viraj dönüldü. Düzlüğe bariyer dibinden 1 boy farkla 4 numaralı Gracias önde çıktı. Dışından 1 numaralı Baba Dallas yüklendi. 2 boy kadar geriden 5 numaralı Emil Kurcan daha geriden 6 numaralı Mountain'ın gayretleri var. Son 200 metreye 4 numaralı Gracias önde geldi. 1 numaralı Baba Dallas içeriden Mountain'ın gayretleri var. 1 numaralı Baba Dallas geldi. Rakibine hakim oluyor. Gracias da veriyor bir baş bir boyun. Baba Dallas önde, Mountain geliyor. Baba Dallas potayı buluyor. 6 numaralı Mountain ikinci. 4 numaralı Gracias üçüncü oldu. 2 numaralı Black Line dördüncü. 5 numaralı Emil Kurcak da beşinci. Adnan Menderes koşusunu başkentte ilk kez kendisini gösteren 1 numaralı Baba Dallas Hışman Çizik'le kazandı.